O değil mi o?
Evet o. O. Hayır o değil, Ö.
Günaydın kraliçem. Nasılsın inşallah?
İyiyim inşallah. Sabah sabah beni rüyanda mı gördün?
Nasıl bildin? Senin rüyalarıma girmediğin gün mü var?
Onun için sabahları yorgun kalkıyorum demek.
Buyur.
Boş ver, espri yaptım. Ay ben söyleyince anlıyor.
Allah sana iyilikler versin aslanım kraliçem. Ne de güldürüşlüsündür.
Hadi tamam kısa kes, derse gireceğim. Ne istiyorsun sen benden?
Yakında askere gidiyorum.
Ne? Ay deme be. Ne yapalım, vatan görevi.
Elbet ya. Önce memlekete varıp kağıtlarımı yaptıracağım. Askere gitmeden önce gelip seni illaki görürüm.
Bak, bak buna çok sevindim.
Tabii. Seni boynu bükük koyar mıyım hiç? Asker dönüşü de düğünümüzü yaparız artık.
Aa deme, günleri sayacağım valla. Hadi kısa kes, derse gireceğim diyorum. Öyle değil yahu.
Askerde özleyince koklamak için saçından bir tutam alacağım.
Ne? Delirdin mi sen?
Hiç olmaz lan aslanım kraliçem.
Çek şu makası, kestirmem.
Gel buraya kraliçem.
Bak fena yaparım. Ah! Ne?
Ah! Olmadı. Şimdi hiç olmadı.
Evet olmadı. Salonda gayet güzel yapıyordum.
Bana sarılmak istiyorsun anladık da böyle herkesin içinde sarılınır mı? Yani senden hiç beklemezdim kraliçem.
Ne?
Neyse madem kendini tutamadın zarar yok. Gel bir daha sarılalım.
Aa! Ya bırak, bırak bak yoksa seni yerden yere vururum. Bırak! Aa! Aa! Of! İmdat! Yakalayın! Çantamı kaptı, tutun!
Geliyor, çevirin!
Hadi bakalım gösterin kendinizi ninja kaplumbağalar.
O çantayı bırak hemşerim. Yoksa fena olursun.
Fena olmakla kalmayıp çok fena olursun.
Sen bizim kim olduğumuzu biliyor musun?
<laughs> Bilmiyor emmoğlu, söyle. <laughs>
Kim diyeyim?
Bak bak, sesi duydunuz mu? Korkudan ödü patladı. Yahu!
Sen şimdi çantayı bırakıyor mu bırakmıyor mu kardeşim?
Bir dakika bakar mısınız?
Ana!
Elleşme!
Ana! Allah!
Kaçtı.
Galiba en iyisi atalardan kalan yöntem.
Ah, ah, ya, yakaladım. Buyurun.
Ay sağ olun. Allah sizden razı olsun.
Mühim değil hanımefendi. Ninja kaplumbağalar olarak da görevimizi yaptık. Gidi.